Yepyeni dersimizden merhabalar dostlar. Evet, 58. video dersimizdeyiz ve Passive Voice 3'teyiz arkadaşlar. Evet, yine Passive Voice ile ilgili cümlelerimizi incelemeye devam edelim. Evet, diyor ki "It is believed that the castle was built in 1840." It is believed ifadesi inanılmaktadır ki anlamını veriyor bize arkadaşlar. İnanılmaktadır ki, yani insanlar inanıyorlar ki neye? The castle, kalenin was built 1840'ta inşa edildiğine insanlar inanıyor dedik. Hocam bunu inanıyor diye çevirdik. Evet, inanıyor diye çevireceğiz. İnanılır diye de çevirebiliriz. İnanıyor diye de çevirebiliriz. Çünkü o anlamı her ikisinde bize veriyor arkadaşlar. It is known that none of the letters were received by the children until they returned home. Şimdi bakın, it is known that, şu bilinmektedir ki, bu sefer de bilinmektedir tarzında bir ifade. İnanılmaktadır dedik, bilinmektedir ki none of the letters, evet, mektupların hiçbir tanesi were received, alınmadı by the children, çocuklar tarafından until they returned home, yani onlar eve dönene kadar mektupların hiçbirisi çocuklar tarafından alınmadığına inanılıyor dedik. It is generally accepted that people are motivated by success. It is generally accepted. Bakın genellikle şu kabul edilmektedir ki, bakın genellikle şu kabul edilmektedir ki people are motivated by success. İnsanlar başarıyla motive olurlar. İnsanlar başarıyla motive olurlar. I wasn't told to get my hair cut. Evet, bakın bu sefer de I wasn't told diye bir ifade. Bu tarzdaki ifadeler kullanılıyor İngilizce'de arkadaşlar. Mesela I wasn't said, bana söylenmedi. I wasn't told, bana söylenmedi, bana anlatılmadı şeklinde çevirebiliriz arkadaşlar. I was told deseydi burada bana söylendi şeklinde bunu çevirebilirdik. Evet, I was told to get my hair cut. Get my hair cut. Yani saçımı kesmem söylendi bana diyor. I have been informed that the couple will marry next year. I have been informed. Bilgilendirildim. Bakın bilgilendirildim. The couple, çiftin gelecek yıl evlendirileceğine dair ben bilgilendirildim. It is thought that sugar can damage cells. Evet, it is thought that, şu düşünülmektedir ki, bakın şu düşünülmektedir ki sugar, şeker can damage cells, hücrelere zarar verebilir.
It is said, şu söylenmektedir, şu denmektedir. Doing yoga is of great benefit. Is of ifadesi has got anlamını katıyor arkadaşlar burada. Has got great benefit, yani çok büyük faydası vardır, faydaya sahiptir yoga. Yoga yapmanın diyor. To human health, yani insan sağlığına büyük faydası vardır yoga yapmanın diyor. Bu söylenmektedir diyor. It is expected that, şu beklenmektedir ki, şu tahmin edilmektedir ki, the report will suggest some major reforms. Rapor bazı büyük reformları gösterecek, ortaya çıkaracak. He is known to be an outstanding physicist dedi bakın. Yani şöyle bilinmektedir, şöyle tanınmaktadır. He is known to be, yani olduğu, şu şekilde olduğu tanınmaktadır. Ne? An outstanding, yani çok göze çarpan bir fizikçi olduğu bilinmektedir diyor. It was claimed that, şu iddia edilmişti ki, it was claimed, bakın iddia edilmişti ki, some doctors were working 75 hours a week. Bazı doktorlar haftada 75 saat çalışıyor olduğu iddia edilmişti dedik arkadaşlar ve bu dersimizin de burada sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.